Evet arkadaşlar, yanımda Yakup var. Merhaba.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar 3 dakika var. 2 tane kutumuz var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Zaten o az önce çektiğim videoyla bu devamlı olacak yani. İkisini birleştireceğim. Arkadaşlar
Mantıklı.
ikisini tek tek atarsam ne mantığı var ki?
Ne kanka?
Arkadaşlar yok bir şey de gol yedik. Evet arkadaşlar, deney yaptık. Mesela aha gol girmedi. Neyse. İki kutu biriktirdim arkadaşlar.
Biraz
O iki kutuda da duracak Brawl Pass gelince arkadaşlar, sezon yenilenince bakalım gidecek mi o kutular. Ha, bu arada biz bunu hemen açacağız arkadaşlar YouTube'a. Çünkü güncel hani ilk biz olalım Yakup, hani şey ilk biz çekelim hani Surge'nin geleceğini.
tamam.
Evet. Gel birkaç dakika var, ona bir bakalım. 2 dakika var. Gel bir maç daha atarız.
Kanka 2 dakika var.
Her maçta bir dakika gidiyor.
Aynen. Oğlum çabuk yenildiğimiz için bir dakika gitti. Bir de benim internet kötü.
Kanka ya çabucak yeneceğiz ya da çabucak yenileceğiz. Uzatmalara kalamayız. Kanka şunu söyleyeyim. Eğer şu 2-17 ya maç. O 1.5'ta eğer olmazsa, hani eğer kimse yenemezsek falan ya da onlar yenmezse ben kendi kaleme gol atarım.
Evet.
Kusura bakma. Çünkü kaçırmamam lazım. Videodayım.
Tamam.
Senin
Yedik zaten.
Evet, birinci golü yedik. Frank de kırdı zaten hemen.
Tamam biz kötü oldu bak. Kanka gel gel. Oğlum beraber gidelim gel.
Kanka gol yedik mi? Yedik mi? Yemedik. Hadi Frank ulti attı. Gel beraber gidelim. Ben seni korurum ultimle. Kanka bu golü yeme şansımız çok yüksek biliyor musun?
Değil.
Oğlum bir de beni iki kişi izliyor.
İmkan atamazlar.
Beni iki kişi izliyor nedense.
Beni de bir takipçilerimizdir. Kanka klana katılayım bu oyundan sonra.
Ha bu arada kanka yeni bir klan açacağım Brawl Stars'ta. Adı ne olsun? İki sen de başkan yardımcısı olacaksın.
Of. Oo helal.
Uy, ne yapıyorum ben? Arites. <laughs> Çıldırttım.
Kanka ya. Şimdi geçti geçecek ya. Olsun.
Ya bir şey olmaz oğlum. Geçsin zaten.
Oğlum şu Poco boş yere ulti bastı. Hayır hayır hayır. Of tuttum.
Hadi gidiyoruz.
Poco'nun şeyini tuttum.
At bana. Lan atacağım yere. At bana.
Allah ya.
Kanka son anda at. Oğlum adamlar aldı helal.
Kanka o zaman sen de aksesuar vardığını unuttum. Aksesuarla beraber kalenin önüne ışınlardı. İkimiz giderdik.
Oğlum dedim ya geldi. Yeni sezon gelmiş kanka.
Aa gelmiş kanka.
Oğlum çok güzel.
Yeni bir kutu daha biriktirdim. Bakıyorum. Evet, önceki sezon diyor. Önceki sezon diye.
Oğlum önceki sezona gidebiliyorsun, şu anki sezona da.
Aa kanka önceki sezona geri dönebiliyoruz.
Kanka. Evet onu gördüm. Kanka şurada 12 düşman öldürmem lazım. Hadi şu görevleri yapalım videodayken.
Dur kanka. Ay kanka ne ya? Kanka gel bakalım SURGE gelmiş mi? Aa bak gelmiş.
Gelmiş. Geldi oğlum geldi.
Neyse gel hadi yeni görevleri yapak.
Aynen. Benim Piper'la 3 düşman öldürüp ben bir de 12 kill lazım.
Tamam kanka bari bu kutuları açıyorum.
Hadi bak.
3 tane kutum var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Birincisinden pert. İkincisinden pert. Bir dakika lan, ben 3 tane kutu biriktirdim. Bir tanesi yok oldu.
Hızlı basmışımdır o yüzden.
Abi ya.
Hadi, hadi başlayalım.
Kanka zaten bir bok çıkmadı. Tövbe tövbe. Şimdi tamam kanka bekle. Görev olanlara basacağım. Bekle görevlere bakayım. Aa bir tek Piper.
Kanka ilk ben yapayım Piper'ı sonra sen. Öyle sıra sıra yapak.
İyi tamam. Ben de bari o zaman şey alayım. 8 bit almayayım ya. Crow daha hızlı. Ben hızlı karakterleri daha çok seviyorum.
Tamam hadi. Ben de olmayı planlıyorum. Arkadaşlar 16.000 kupayım.
Bu görevleri yaptıktan sonra bunu hemen yayınlayalım.
Efsaneyim. Oha! Oha! Oğlum çok iyi değil mi?
Harita iyi değil mi lan? Piper'la.
Oğlum harita. Oğlum burada var ya. Uf, Piper'la alem dağıtırsın. Bak bu bir.
Of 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 ölüyorum. Burada var ya barzolar olsa ölürler. Shelly falan mesela burada yarışamazlar da beni iki taraftan sıkıştırdılar.
Kanka her şey sana bağlı. Bu 3 görevi de yaptıktan sonra şey yapalım kanka. Kanka.
Hayır, aldı böldüm. Yok, alamamış. Şeyine bas, şeyine bas. Aksesuar. Tamam, çok iyisin.
Aksesuar yok ki. Aksesuar yok ki. Bum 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 bum.
Tamam, ölmedin ölmedin, sakin. Tamam, çok iyisin arkadaşlar.
Ha bu arada arkadaşlar az sonra bir video gelecek.
Ben...
Belki bu video o videodan daha önce gelir. %55 yüklenmiş YouTube'a.
Oğlum çok iyi. Şey, kanka çalma be.
VS attık Yakup'la. Şu
Kanka çalma be. Kanka çalmasaydın keşke.
Aa ki Aa, zaten çalsam ne fayda. 3 maç atacağız nasıl olsa. Kille önemi yok. Şöyle alayım. Hadi ben alayım, yes. Tamam kanka.
Tamam. Alırız ya. Win kanka.
Ya oğlum dur, vurma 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 illa ki.
Ben biraz sal.
Şu Daryl'dan korkuyorum.
Bir dakika.
Dur vurma vurma. Vurma korkma, El Primo bir şey yapamaz. İlla ki gelecek.
Kanka gelsin kili salsana ya.
Tamam salıyorum, hadi sen yap.
Alayım kili. Oha nasıl durdun? Tamam kanka. Arda 9'umuzu aldık. Evet, sezon sonu bana girecek kupa. Neyse sorun yok. Hadi kanka.
Var ya bak, eğer bu sezonu hiç elmas harcamadan biriktirirsem elmasları hemen Brawl Pass alacağım. Hem SURGE var ya.
Kanka öyle yapacağım bir de şey, ben kutuları açmayacağım. Birden atacağım. Efsane çıkacağına eminim.
Kanka bari bir videoları açarken bütün kutuları biriktirdikten sonra hepsini açarken bari bir video çek de bana atarsın, ben de yayınlarım.
Hiç kutu açmayacağım. Kanka şey sana atarım. Aynen. Arkadaşlar bak güzel taktik bu. Ben bunu alırım bak.
Of of oğlum niye Rosa almışlar ki? Bu maçta Rosa bence bir şey yapamaz. Yakına gelmediği sürece. Bak fark ettiysen Piper'ın aksesuarını kötüleştirmişler. 4-5 saniye yavaştı, şimdi 1 saniye yavaş olmuş.
Hı hı.
Bu da bir detay işte.
Hı.
Kanka bende internet sıkıntısı çok var ya.
Aynen ya, ben oynayamam o yüzden.
Kanka ben hareket edemiyorum.
8 canla kaçtı adam. Bala bak.
Ben hareket edemiyorum.
Ben
Sanki havada uçuyorum gibi.
oğlum şu anda var ya öyle bir kötü ki internet görmen lazım.
Herhalde birden herkes oyuna girdi.
Hı.
Ulan batırdınız oyunu da El Primo ne ara geldi yanıma. Kanka sen benimsin. Seni ben bir alayım. Oo öldüm lan. Bir dakika, senin Piper Max mı?
Evet.
Benim de Piper'ım Max da yıldız gücü yok.
Uy.
Kanka o sıkıntı değil, ben onu alırım. Şu Emzi çok gıcık oldu.
Kanka El Primo'yu sal. El Primo'yu sal.
Allah! Kanka Rosa Rosa. Büyük tehdit uyandırıyor Rosa.
Oğlum bir şey yapmaz, ben bunu alırım uzaktan. Hey, bu ne lan?
Kanka alamayacaksın. Aa! Ya oğlum.
Abi tam kaçmıyor.
Oğlum. Ya oğlum açlığın yüzünden neyse görev oldu. Bir dakika lan, bana görev gelmiyor.
Yok. Nasıl ya?
Aa ben 3000 puan iyileş varmış.
Ha, o zaman şey yapacaksın kanka.
Aa kanka takımı oluşturan kişi yapabilirmiş sadece bunu.